Evet, hepinize merhabalar dostlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte Age of history ikide yepyeni, pardon, Anadolu Selçuklu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Yepyeni seriye başlayacak diyecektim. Seriye nereye başlıyoruz lan? Neyse. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Selçuklu Devleti'ne serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar, önceki bölümde hatırlayacağınız üzere maalesef Trabzon Kontluğu ve ikinci. Bulgar İmparatorluğu'nun yani talihsiz bir savaşına uğramıştık. Ve maalesef biraz kendilerine şuradaki Antalya toprağını ve şuradaki toprakları vermiştik kendilerine. Ama İstanbul'u vermemiştik. En azından İstanbul gibi değerli bir toprağı vermemiştik. Bu bölüm ise onlardan intikamımızı alıp o topraklarımızı geri kurtarıp bu bölüm belki de bir İznik İmparatorluğu fethi de yapabiliriz, bilmiyorum. Yani bu bölüm genişleyeceğiz. Kendisi de Sırbistan'ın ittifak bu arada. O zaman Moğol İmparatorluğu'nu savaşa davet ederiz. Evet. Bölüme biraz paramız birikmiş başladık. E madem paramız birikmiş o zaman beyler, biz de şöyle teknolojide bir olma amacıyla, teknolojide birinci sırada olma amacına birazcık teknolojik yatırım yapalım dostlarım. Evet. Şöyle turlarımızı atlayalım bakalım. yüzde altmış beş oldu. İznik İmparatorluğu var önümüzde. Onu geçebilirsek. Pardon, onu geçemedik. Birazdan geçeceğiz onu da. Vay. Moğol İmparatorluğu'nda öyle bir teknoloji var ki. Ben ben tarafsız objeyle bakarım. Ben dediğim gibi tarafsız objeyle bakarım. Yani tarafsız objeyle bakarım ben buna. Bir saniye ver. Devam edelim dostlar. Evet, tamam. yüzde yetmişi gördükten sonra ben bırakırım bu arada. Hatta ben yüzde yetmiş bir değil, yüzde altmış sekiz olsun. Hatta ben şöyle bir teknolojide bırakayım. on üç olsun şöyle. Evet, sonunda o intikam savaşını yapmamızın vakti ve zamanı gelmiştir. Kıbrıs gibi önemli bir toprağı da kendimize alırsak güzel olacak diyecektim ve İznik'teymiş bu arada. Evet, artık intikam savaşının, intikam muharebesinin vakti ve zamanı gelmiştir diyoruz. Ordularımızı güzel bir şekilde lan. Ne yapıyorsun lan sen? Aa. Adama bak ya. Adama bak. Sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim? Ben kendi kendilerine yani para teklif edeceğim. Kendilerine para karşılığında o topraklarımızı geri bize vermelerini isteyeceğim.
Bakalım bize verecekler mi toprakları geri. Yani biraz hile gibi oluyor ama bunu yapmak zorundayım. Evet. Topraklarımızı attık ama yani Moğol İmparatorluğu seni hiç beklemezdim be. Ayıp değil mi? Aa, ayıp ya. Çok ayıp kardeşim. Öyle şey mi olur be? Öyle şey mi olur? Ben kendilerine güzel bir para teklifi sunacağım. Hayır, ittifaktan ayrılmayacağız. Öyle şey, öyle şey olur mu yani? Şuralar bizim, yanlış hatırlamıyorsam evet bizim buralar. Bize ait olan toprakları geri elimize geçireceğiz dostlar. Aa, Moğol İmparatorluğu kabul etmedi. Niye? Moğol İmparatorluğu. Bak güzel para veriyorum ha. Vermiyor ya. Adam vermedi hala. Adam hala vermedi kardeşim. Bir dakika, bir saniye. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer verir bence. Bu sefer verir bence. Bu sefer verir bence. Bir saniye. Hadi o zaman bir toprağı isteyelim. Şöyle altmış iki bin dukat karşılığında bir toprağı isteyeceğim ben kendilerinden. O, vermiyor adam. Vermezsen verme kardeşim ben. Allah Allah. Vermezsen verme. Ben şuradaki Tekirdağ ve şurası için uğraşmayacağım. Ama yani burada yaşayanlar için bir şey yapmamız lazım. Zaten birkaç bölüm sonra Moğol Savaşı yapacağımız için hiç dert yapmayın dostlar. Hiç kafanıza takmayın bu toprakları. Birkaç bölüm sonra bunlara haddini bildireceğimiz için zaten. Lan Mac- Sırban oldu. Sırplara ne oldu? Sırplar çok güçlü. Biz ikimiz tek hem İznik İmparatorluğu'na hem de Sırbistan'a karşı güçlü bir savunma hattı kurarak bunlara mağlubiyeti bildireceğiz dostlar. Ya İznik'ten yani biraz korkum var gibi ya İznik'ten. Hı? İznik'ten çok bir korkumuz yok aslında. Ama İznik'in ordularına baksanız bir ya. İznik'in çok fazla ordusu var. Evet. O zaman İstanbul'u ordu yerleştiremeyeceğiz. İstanbul bir süre işgalde kalacak maalesef. Maalesef İstanbul bir süre işgalde kalacak. Yani bir süre işgalden kaldıktan sonra geri kurtaracağız tabi. Trakya bölümlerine geldikten sonra, Trakya taraflarına ulaştıktan sonra ordularımız orayı da geri alacağız ama İstanbul bir, bir müddet işgal altında kalacak yani bunu söylemek zorundayım. Ben bu arada Moğol İmparatorluğu'nu da savaşa davet edeceğim. Yani ben biraz zorlanacağım gibi geliyor. Şu dokuz binlik ordudan kastım.
Bak ben şu bölgeyi alayım, bana yeter. Bana yeter. Ama yani şu Moğollara da bir dur dememiz lazım. Ciddi bir dur dememiz lazım. Şöyle bir önlerinde bir heykel olmamız lazım. Bir dur dememiz lazım. dokuz turumuz kalmış. Atlayalım şöyle turumuzla. Evet gerçekten cidden şu Moğollara bir dur demenin vakti geldi artık. Yani çok hızlı ilerliyorlar. Artık bir dur demeliyiz şu Moğollara. Bakalım ne zaman dur diyeceğiz. Evet, savaşımız an itibariyle başladı. Şiddetli muharebemiz an itibariyle başladı. Biz şuradan ordularımızı ilerletiyoruz. Ben biraz az ordu ilerletiyoruz bu arada ama arkamızda Moğol İmparatorluğu var. Arkamızda dünyanın gücü var. Evet, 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 evet alıyoruz. Moğol İmparatorluğu olmasaydı biz bu savaşta bitmiştik. Ama ve ama yanımızda sevgili müttefiğimiz. Ulan geçen adama, adama az önce dur diyorduk. Şimdi adama sevgili müttefiğimiz diyoruz. Neyse çaktırma. Çaktırma. Vay, bitirdik be. Bitirdik be. Vay be, çok güzel oldu, bitirdik. Ben bir kısmını işgal ettim, Moğol İmparatorluğu bir kısmını. Tabi barış anlaşmasında öyle değil kardeşim şimdi yani. Biraz Sırplara doğru götürelim. Adam Sırpları tek başına yiyor. Hop kardeşim, bu işte bizim de bir şeyimiz olsun. Bir saniye dostlarım. Evet bu arada çok kolay bitirdik. Kardeşim orası benim. Hadi. Bak adama bak. Sırpları tek başına yiyor. Allah seni vermesin. Sırp'tan bizim ekmeğimiz olmadı ya. Ne? Hadi lan. Oralar benim kardeşim. Bak şuralara göz koydurtturmam. Sen zaten hayvan gibisin. Bin tane eyaletin var. Bırak buraları da sal da bizim olsun yani. Oğlum ne oluyor? Bir saniye. Yani sal da şuralarda bizim olsun be. Hani sal da şuralarda biz ekmeğimizi alalım. Bir saniye. Tamam. Ya buralar maalesef İznik'e gidecek. Biz güzel bir muharebe yapamadık ama ya. Allah'ım ya Rabbim. Hiç güzel bir muharebe olmadı bu ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse böyle barış anlaşması imzalayacağız yani. Yapacak hiçbir şeyimiz yok beyler. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok yapacak. Kahretsin ya. Ya İznik'e karşı gene bir savaş düzenleyeceğiz. Yine bir savaş düzenleyeceğiz. Sadece birkaç eyalet alabildik ya. Lanet olsun. Of. Yani üç bölümde bu kadar ilerleyeceğiz. Bu seride biraz yavaş ilerleyeceğiz galiba. Galiba biraz yavaş ilerliyoruz bu seride. Yavaş ilerlememize rağmen güzel bir güç kas yani şey yaptık. Güzel güzel bir güç topladık. Bizim başka ordumuz burada var. Bu orduya kim düşer be?
Sen düşersin. Trablus kontluğu net düşer. Bu kimmiş? Ha. Şu Trablus kontluğunu ben bir ortadan kaldıracağım. Bu orduya düşersin diye düşünüyorum. Evet. Senin beş eyaletin nerede varmış şöyle bıcırık? Bıcırık. Neyse bakalım. Alalım seni de şöyle hemen. Güzel. Güzel. Şu ordumuzu şöyle terhis ettiğimiz zaman. Ya bu bölüm çok fazla bir şey genişleyemedik. Zaten bölümü de biraz uzatacağım. Gene şöyle güzel bir savaş yapalım da güç sahibi olalım en azından. Yani şu an Moğol İmparatorluğu kendimizi savaştığında Almanın beş nokta yedi bizim ekonomimize bak. Bunlara bak bir de. Yani zor biraz işimiz be. O zaman biz ne yapacağız be kardeşim? Moğol İmparatorluğu önümüzü kestiyse biz ne yapacağız? Bir dahaki bölüm Fas'a savaş açmayı düşünüyordum. Açmayacağız. Boş verin. O zaman biz ne yapalım? Ya papalık, Allah seni kahretsin papalık. Bir dahaki bölüm net papalık muharebesi yapacağız. Bir dahaki bölüm net papalık muharebesi yaparız. İşte bir dahaki bölüm, hatta bir dahaki bölüm beklemeyelim lan. Ne yapalım biliyor musunuz? Çoğu devlet buraya açılmış ki ya. Çoğu devlet buraya açılmış bile. Ben buraya göz dikmiştim. Herifler buraya açılmış bile yani. O zaman biz ne yaparız? Şuradan Allah ne verdiyse Sicilya Krallığı'na yani bir şeyler yapacağız işte, bilmiyorum ben de. Şu an benim elim kolum bağlı dostlar. Yemin ederim şu an benim elim kolum bağlı. Nereye gideyim, ne yapayım, ne edeyim bilmiyorum. Elimiz kolumuz şu an bağlandı yani. Zaten Moğollar bizi sıkıştırdı iyice. Moğolistan zaten bizi sıkıştırdı. Bir de yetmiyormuş gibi darlanmalar başladı. Ya korkunun necile faydası yok. Aç şu Fas'ı savaşı ya. Korkunun necile faydası yok ya. Başlarım böyle işe. Basın orduları ya. Of. E, korkunun necile faydası yok. Yemin ederim korkunun necile faydası yok. Of yani biraz delilik yaptık, biraz şey yaptık ama yani haklı mıyım dost? Haklı mıyım, haksız mıyım dostlar? Korkunun necile faydası var mı ya? Şu an çok sinirlendim. Elimizi kolumuzu bağladı zaten şu Moğollar. Şuna savaşa hazırlan ver. Ya da verme. Ya da dal be. Başlarım gücüne ya.
Zaten yarısına geldikten sonra kapitüle oluyor. Başlarım böyle işine ya. Kaç bölümden beri biraz hava atmış olabilirsiniz. Moğol İmparatoru sen bir savaşa gel be. Zaten bizim Moğollar iyice bastırmış, kendi köpekleri etmiş. Pardon, çok affedersiniz ama yani. Zaten bizim kendileri yalakalar etmişler, şeyleri etmişler, vasalları etmişler. Bir de Hı. Hı. Lan o ne lan? Allah belanı vermesin. O nasıl ordu? Allah seni kahretmesin kardeşim. Ah tamam, sekiz bine düşürdü o ordu sayısını, tamam. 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 Biraz hava attık şöyle. Güzel bir giriş yaptık savaşa da. Moğollara çok toprak vermeyeceğim ben. Gerçekten Moğollara fazla toprak vermemeye çalışacağım. Ya Moğollar zaten adamlar dünyanın yüzde kaçını almışlar? Bakayım bir saniye. Adamlar dünyanın zaten yüzde yirmi üçüne hükmediyor. Biz yüzde bir nokta on altılık bir kısmına. Ha. Aramızdaki farka bak abi. Şöyle ilerliyorlar bu arada ha, şaka maka. Neyse Moğollar da biraz yardıma geliyor en azından. Ya şimdi şaka maka itiraz mı itiraz ediyor ama güzel ittifak şimdi. Nankörlük etmeyeceğim, güzel ittifak ciddi. Şaka maka. Yani dur şu taraflardan çıkartmasını. Şu taraflardan çıkartmasını. Hay Allah senin. Adam ikimize karşı dayanamıyor, dayanıyor ya. Ben o tarafa şeye havale ediyorum. Uy, Moğollar çok güzel ordu getiriyor bu arada he. Bu bölüm yani bu seri biraz sıkıcı gibi oldu. Sıkıcı değil aslında. Çok Moğolların himayesinde yaşadığımız için bize şöyle biraz boğucu geliyor. Evet, Moğollar da buraya kadar geldi. Bizde beygir gücü mü var? O nasıl bir şey geliştir? Yavaş be. O nasıl bir geliştir? Moğollar sizde ne gücü var? Beygir gücü var adamlarda. Beygir gücü var yemin ederim. Dur biraz bize. Heh. Ha yok lan, bizim ordumuz sandım. Bir an sevindim ya. Bizim ordumuz sandım. Tüh. Değilmiş. Dostlar bu arada e, birkaç günlüğüne yani iki günün durup üç günlük video atabilirim. Lan ne oldu? Oyun yine bug'a girdi ya. Bir gün durup üç gün video atabilirim. Ya da üç gün durup bir gün video atabilirim. İki gün durup bir video atabilirim. Yani tam bir net değil. İnternetin bitmemesine bağlı bu. Ya ne oldu? Az önce şakır şakır atlıyordun.
Abi.
Heh, ta tamam. Bir saniye dostlar.
Tamam. Yani dediğim gibi öyle ya ne oluyor bu tur geçişlerin, Allah'ım ya Rabbim. Of, kasmaya başladı gene. Az önce şakır şakır atlıyordu turları. Az önce turları şakır şakır atlıyordu, şimdi yavaş yavaş atlıyor. Ve bu da beni sinir ediyor. Dur ben şuradan bir oyun hızını arttırayım da. Dur lan, otomatik açma. Ha ya. Dur bir saniye atlasın da bir turunu. Oho. Bug dolu bir oyun yemin ederim ya. Şu tur atlayışa bak. Bak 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 bak. Tura bak tura. Şakır şakır atlıyordum ne güzel. Bir saniye beyler, bir saniye. Dur şimdi hallediyorum ben. Aa, bir saniye. Şu oyunu kaydedip bir daha gireceğiz. Oyuna değil bu arada. Çıkıp bir daha gireceğiz. Bir saniye dünyayı bir kaydedeyim. Ya bug'a bak ya. Heh, bir daha çıkıp gireceğiz. Aman ha dur bitirme. Zaten kriz geçirici bir bölüm oldu. Kalpten giderim ben. Heh tamam. Şimdi nasıl tur atlama? Gene aynı. Yani ne diyeyim artık o oyuna bağlı. Heh sonunda bizim şu yarım asırlık ordu geldi sonunda. Hadi inşallah çıkarmaya atarsan. Attı ve sonunda düştü be. Sonunda düştü be. Vay neye yayıldık öyle biz. Devam edelim dostlarım. Barış anlaşmamızı şöyle bir... Bak, bak adama bak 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 bak. Adama bak ya. Toprak peşinde. Toprak kovalıyor adam. Bırak oralar bizim. Oralar bizim. Oralar bizim, bırak. Adama bak. Biz neyin derdindeyiz, adam neyin derdinde? Bu kadar mı alabiliyoruz be? Neyse hadi oralar da onun olsun. Tamam aldık. Bu savaşla itibaren onuncu sekizinci sıraya kadar gittik. Evet, izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Kanalımıza, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bu bölümümüzü de şurada buradan noktalayalım. Kriz dolu bir bölüm oldu. Gerçekten sinir bozucu bir bölüm oldu.
Hı hı.
Bir dahaki bölüm final ya da iki bölüm final yapabilirim. Ya oyun gerçekten çok kasıyor. Daha beyler bu bölüm final olsun. Yani bu bug'lardan dolayı ben final yapmak zorundayım. Kusuruma bakmayın. Bir dahaki zaten şeyimizi T Storm modunda yapacağız. Avusturya Macaristan'la serimizi. Onun da bölümü. Daha sonra ha yok. Vallahi sesimi duydu. Tur atışları düzeldi, tamam tamam. Final değil böyle. Final değil, final değil, tamam. Tur akışları düzeldi. Sesimi duydu adam. Tamam düzeldi tur akışları. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Bir dahaki bölüme gelmeyi unutmayın. Abone olup da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.